Hızla büyüyen Carshine ailesinin yeni üyesi Şişli Carshine'dayız.
Can, hayırlı olsun. Tekrar hoş geldin.
Çok teşekkür ederim.
Carshine ailesine katıldınız. Bizim sorduğumuz bir soru var. Neden Carshine'ı seçmelisiniz?
Senin de bildiğin üzere bizim e, firmamız olarak, kendimiz olarak sektörde uzun yıllık bir tecrübemiz var. Bu süreç içerisinde de biz Carshine bayisi e, olmamızdaki en büyük faktörün R S Holding'i sektörde çok güvenilir bir firma olması sebebiyle bu güven ve bilgi birikimimizi müşterimize yaptığımız işin arkasında durarak e, sadece bizde değil bütün bayi ağını kullanabileceği bir hizmetin e, sahibi olabilme şansını e, verebilmek adına e, biz de bu sistemin bir parçası olabilme adına e, Carshine bayini e, tercih ettik.
Onu
Sektörde herkes garanti vermekte maalesef e, ama bugün e, gerçekten sertifikalı bir garanti sürecini işleyen, aracın şase bazında bir garanti sertifikası oluşturan e, ve bunu devam ettiren e, firma Carshine.
Hayırlı olsun. Tekrar hoş geldin.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk.